Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı kontrol edeceğiz. iki üç gündür video gelmiyordu. Bunun bir telafisini yapmak istiyorum aslında. Kısa vade çok da bir şey olmasa da nerede olduğumuzu bir görmemiz lazım. Çünkü kısa vade işlem yapan arkadaşlarımız da var. Hızlı bir şekilde kriptolardan başlayacağım. Bitcoin'den, Ethereum'dan ve son olarak da altcoin'lerden biraz bahsedeceğim. Ondan sonra Borsa İstanbul ons altın diye videoyu sonlandıracağım. Başlayalım arkadaşlar Bitcoin tarafından. Buradaki düşen trendi görüyorsunuz. Kısa vade oluşan bir yapıdır. Fake atmayı sever fakat orta kısım kırılmadığı sürece hiçbir şekilde yukarı yönlü bakamayız. Bunun da seviyesini vereyim. altmış bir bin yüz elli seviyesinde bu kısım kırılırsa yine buradaki gibi yukarı bakmaya başlayabiliriz. Tekrar aşağısına atarsa yine negatif senaryolar aktif olmaya devam eder. Şu anda negatif, şöyle negatif. Tabloyu biraz daha genişlettiğimde arkadaşlar normal şartlarda yine aşağıdaki desteğe kadar gevşeyebiliyor. Bu da elli üç binler, elli iki binleri tekrardan gündeme getirebiliyor. Onun dışında zaten, e, günler boyu bu trendten kurtulamazsak zaten çarpa çarpa aşağı kadar temas etmiş olacaktır. Bu da bizi bayağı bir darlayacaktır aslında. Kısa vade trend böyle. Aşağıdaki seviyesini vereyim. elli yedi bin bölgesi, üst taraftaki bölgesi ise elli sekiz bin yedi yüz elli bölgesi arkadaşlar. Bunlara göre alsat yapanlar şu anda mevcut. Siz de bunu kale alabilirsiniz. Yani burada orta kısmı kırdıktan sonra devam etmesi gerekirken bir momentum kaybı oluşuyor burada arkadaşlar. dört saatlik bazda çok daha net gözüküyor aslında. Bakın burada aslında yavaş yavaş düşüş sinyali bizlere veriyor ve burada son mum ile birlikte yine düşüş sinyali bizlere vermiş oluyor aslında. Retest bekliyorum. Retesti buraya kadar bekliyordum zaten. Önceki videolarda da anlattım. X platformundan hatta videosunu bile sizlere burada yayınladım arkadaşlar. Sonrasında tutunamazsa zaten mecbur yine negatife dönmek zorundaydık. Ya yine negatife döndük maalesef. Olay böyle oldu. Şimdi buradaki grafiğimizde de ne yapıyorduk arkadaşlar? Dipten long açıyorsun, üste gidince kapatıyorsun, üzerine atınca yine long açıyorsun, aşağısına atarsa yine burada longu kapatıp short'a dönüyorsun. Olay bundan ibaretti. Grafiğe yavaş yavaş fake attırmaya çalışıyorlar. Mesela burada da yapmışlardı arkadaşlar. Sonrasında çökmüştü. Yine burada da aynı hareketi görüyorum. Yine dibe kadar giderse elli bir binler, elli iki binler gündeme gelecek gibi gözüküyor. Yükselen trendimiz vardı, artık yok. Kısa vadeli düşen trende sahibiz. İki tane ortalama sizlere göstermiştim. Turuncu kırmızıyı yukarı kesene kadar pozitif değiliz diye anlatmıştım. Hiçbir zaman arkadaşlar turuncu kırmızıyı kırmadan yukarı yönlü pozitife dönemiyorduk. Burada mesela yukarı kırdı, pozitife dönünce tırmanış devam etti. Yani o yüzden tam olarak pozitife dönememiştik arkadaşlar ve altmış üç bin yedi yüz bölgesi kırılmadan da yine bu ortalamalara göre pozitife dönemeyeceğiz maalesef. Golden Ratio Fibonacci'ye bakalım arkadaşlar, kısa vadede neler yapmış diye bakalım günlük baz özellikle. Tablo şöyle gözüküyor.
Beyazın aşağısında kapattığı an yine negatife döndük ve artık hedef elli iki bin beş yüz yetmiş bölgesi. Şimdi üç tane tabloya baktık. Üçü de bizlere elli bir bin, elli iki bin, elli üç bin aralığını gösteriyor. Haftalık bazda baktığımda grafiğe yükselen bir tepe gözükmüyor. Gözükmediği için de haftalık bazda biz yükselen trende maalesef henüz daha giremedik ve bu son tepe kırılana kadar da girmeyeceğiz. Onun da seviyesi altmış sekiz bin üç yüz bölgelerinde. Aylık kapanış geldi. Bir de aylık kapanışa bakalım arkadaşlar. Aylık kapanış da bu şekilde geldi. Alıcılı bir mumdur. İyi bir mumdur normalde ama arkadaşlar maalesef yine çok pozitif bir kapanış göremedim burada. En azından şuradaki mumların da aşağısında kapatan bir aylık kapanış var. Bu da çok iyi bir olay değildir. Bitcoin konsolide evresinde, yani tepeyi yaptım, birazcık rahatlayayım evresinde ama bu sırada tabii ki altcoin'ler can çekişiyor. Haftalıkta Bollinger Bandı'na baktığımızda alt kısım arkadaşlar elli beş bin dört yüz seviyesinde. Bollinger Bandı'na aslında çok fazla odaklanmak istemiyorum. Çok fazla yanıltıyor. Mesela üzerinde kapatıyorsun, bir daha aşağı düşüyor. Yani çok da bakmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Bitcoin dominansına baktığımda buradaki direnci hala daha kıramadı. O yüzden bunda da pek bir olay yok. Ether dominansına baktığımda arkadaşlar tekrardan kanalın içerisinde ve orta kısmı henüz daha aşamadı. Orta kısmı da aşarsa, yani beş virgül doksan beşi aşarsa hedef altı virgül yirmiler olacaktır. Bu da piyasayı daha da aşağı çökertir. Bitcoin'de elli üç binlere getirir diye düşünüyorum. Buradaki kırılımı da takip etmemiz lazım. Peki çok negatif konuştun. Hiç pozitif bir şey yok mu? Arkadaşlar şu anda pozitiflik aramıyoruz zaten. Şu anda tek aradığımız fiyatlar aşağı daha fazla inmesin. Sabit kalsın, kıpırdamasınlar. Çünkü kış ayı yaklaşıyor. Kış ayıyla birlikte zaten hacimler girecektir piyasaya. Para döngüsü yine başlayacaktır. O zamana kadar bizim yara almamamız gerekiyor. En azından çok fazla ağır yaralanmamamız gerekiyor. Sabit kalmamız gerekiyor. Şimdi bu tabloya baktığımda bu tabloda problem yok. Tırmandı, zirve yaptı. Biraz da düzeltmesini hallediyor. Bunda problem yok. Bizi can çekiştiren durum aslında arkadaşlar buradaki Ethereum olsun, altcoin'ler olsun, bunlar bizi yoruyor. Ethereum'da şöyle bir olay var arkadaşlar şu anda. Bu şekilde bir daralma mevcut aslında Ethereum tarafında. Gitgide daralıyor. Bu da bir ara patlak verecek yine çünkü sonuna doğru gidiyoruz. Çok da bir olay kalmadı. Yani sert hareketler yine gelecektir. Beklentim aşağı yönlü olacaktır. Peki aşağı yönlü bekliyorsun. Yukarı hiç dönemez mi? Dönse bile, bakın dönse bile yine belirli yerleri kırması gerekecek. Onları kırmadan arkadaşlar sizlere tam anlamıyla pozitif konuşamam. Mesela burada orta kısmı kırmadığı sürece tırmanıp gitse bile çok önemli değil. altmış bir bin yüzü kıracak ki altmış bir bin yüz elliyi kıracak ki yine pozitife döneyim. Ama onun dışında dönmenin pek bir mantığı yok. Kısa vadede yine can çekiştiriyorlar. Dolar endeksi kısa vadede değer kazandı fakat indiği yer yüz buçuk seviyesiydi ve şu anda yüz bir virgül yedi yüz seviyesinde. Bu normal. Yani bu O kadar normal, o kadar düşmüş, biraz da toparlaması lazımdı tabii ki. Globalde dolar değersizleşiyor. Para ons altına kayıyor, hisse senetlerine kayıyor yavaştan da olsa. Fakat kriptolar nasibini alamıyor. Belli ki bir şeyleri bekliyorlar. Fed faiz kararını arkadaşlar iki hafta kaldı. iki hafta sonra Fed faiz kararını açıklayacak. Beklenti faizin inmesi, yani faiz inecek. Sadece yirmi beş baz puan mı yoksa elli baz puan mı bunu bilmiyoruz. Bunun da tedirginliği piyasalarda var ve sizlere geçmişten de anlatmıştım aslında. Fed ne zaman faiz indirse piyasalar çöküyor arkadaşlar. Ondan sonra toparlıyor. Faiz indirmek demek bir anda ekonominin bollaşması anlamına gelmiyor. Bir anda para bolluğu olduğu anlamına gelmiyor. Biz bu zamana kadar faiz indirsin çıkacağız dediysek faiz indiği anda değil arkadaşlar. Faiz iner, üç dört ay sonra piyasa asıl büyük rallisine başlar. Ama faiz inerken çok büyük olaylar yaşanır genelde. Manipüle ederler piyasaları, bir anda aşağı çakarlar, ne olduğunu anlamaz kimse. Yine aynısını yapabilirler. Olay şu ama çaktıkları gibi toparlarlar çünkü para bolluğu dönemi geldiğinde bir şey ucuzladıysa ilk alıcı genelde faiz indiren tayfa oluyor, Amerika tayfası oluyor ve dünya oluyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla korkmanın mantığı yok. Yani geçmiş dönemde yaptılar bu işleri, yine yapacaklardır. Para bolluğuna gittiğimiz dönemde ucuzlayan malı devletler kaçırmaz, yatırımcılar kaçırmaz, hükümetler kaçırmaz. O yüzden gönlünüz rahat olsun. Gerçekten bir para bolluğuna gideceksek ilk başta faiz indirimi gelecek, sonrasında gevşemeler yaşanacak. Biz bunu bekliyoruz. Yani altcoin'ler de bunu bekleyecek. Bitcoin dominansı bunu bekleyecek. Peki kriptolara adam akıllı para nasıl girer? Arkadaşlar para en son kriptodaki altcoin'lere girer. Altına gider, gümüşe gider, oradan çıkar hisse senetlerine girer, hisse senetlerinden çıkar Bitcoin'e girer, Bitcoin'den çıkar Ethereum'a girer, Ethereum'dan çıkar Solana'ya, Avax'a, örnek veriyorum Atom'a girer. Ondan sonra küçük hacimli işte dandik altcoin'lere girer. Çünkü o kadar çok para bolluğu vardır ki bir şeyin ucuz kalmaması gerekiyor. En sonunda altcoin'lerin yüzüne bakıyorlar. Bakıyorlar ki bunlar da çok ucuz. E bunlara da bir şeyler atalım diyorlar. Böyle en sonunda da zaten altcoin'lere girmiş oluyor. Döngü tamamlanmış oluyor. Sonra zirveler geldikten sonra yine ayı sezonu başlıyor. Döngüler böyle. iki bin yirmi dördün kış ayı, iki bin yirmi beşin ikinci çeyreği aralığında güzel yükselişler bekliyorum. Onun dışında ise bizleri manipüle edecekler. Bir anda paramızı dibe doğru çöktürmeye çalışacaklar. Bir anda geri verecekler. Herkesin kafası karışacak. Böyle bir dönemden de geçiyoruz maalesef. Sabreden parayı alıp götürecektir her zaman olduğu gibi. Ons altına baktığımda desteğin üzerindeyiz. Problem gözükmüyor arkadaşlar. iki bin beş yüz aşağı kırmayacak. Olay bu kadardır ve en asıl en sağlam destek de iki bin dört yüz yetmiş bölgesidir. Alımlarınızı ona göre yaparsınız. Şimdi Borsa İstanbul için önceki videoda desteğin üzerinde olan, yani direncin üzerinde olduğunu ve yükseliş yönlü bakılabileceğini anlattım kısa vade için. Burada tekrar yukarı attı. Bir küçük fake atsa bile yine yoluna devam etti. Ee, çok bir beklentim var mı peki Borsa İstanbul'da? Şu anlık yok arkadaşlar ama Uygun bir konum aslında. Ucuzlayan bir konum. Burada da şöyle bir düşen trend var. Bu trendten de çıkması lazım. Aslında zaten kesiştiği nokta burası. Bunun da seviyesi arkadaşlar dokuz bin dokuz yüz seksen bölgesi, aşabilirse artık on bine doğru tekrardan yola çıkacaktır. Destek konumumuz dokuz bin yedi yüz bölgesi. Asıl en güzel destek konumumuz ise dokuz bin üç yüz ile dokuz bin beş yüz aralığı olacaktır Borsa İstanbul için. Şimdi Amerika'nın para arz grafiğine baktığımızda burada bir aşağı doğru eğim var. Yukarı doğru beklerdim fakat aşağı doğru bir eğim var. Demek ki gerçekten çok büyük bir sıkılaşmaya gidilmiş arkadaşlar Mart ayından sonra. Mart ayından sonra Amerika'nın para arzı düşmeye devam ediyor. Aslında bu şöyle, zorlu süreci artık geçiriyoruz demek. Çünkü Amerika'nın para arz grafiğinde genelde çok fazla aşağı yönlü böyle hızlı hızlı ilerlemez. Yavaş ilerler. Öyle bir sürecin olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü Amerika'nın istihdamı gerçekten yüksek geldi, sürekli durmadı yani. Sadece bu aralar biraz düşük geldi. Onun dışında hep yüksek geldi. Bu kadar bir düşüş olacağını sanmıyorum. Bu iki ay önceki grafiği gösteriyor bu arada. iki ay önceki para arz grafiğini görüyoruz. Bunun yukarı tırmandığı senaryoda zaten büyük ihtimalle herkes zengin olacaktır. Yani arkadaşlar daha fazla aktarmam gereken bir şey yok diye düşünüyorum. Zaten Analiz Coin biri takip edenler, X platformundan bizi takip edenler her şeyi kısa vade görüyor. Gerekli şeyleri ben buradan zaten yayınlıyorum. Sabretme dönemindeyiz. Çok fazla ekranlara bakmayın benim tavsiyem. X platformunu takip etseniz zaten yeterli. Buradan bildirimleri görürsünüz zaten, neyin ne olduğunu görürsünüz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Beğeni atanlar, yorum atanlara ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.